Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slime Rancher'da bugün yeni bir yer vardı. Cam çölünde yanlışlıkla ben siz varken mi siz yokken mi bir yere açtım. En son biz mor kutuları almıştık. Sonra hep bir yere gidiyorduk. Ama bir baktık benim oyunum güncel değildi. Onu güncelleyemedim hala. Bir gün güncelleyeceğim. Şimdi bizim bir tane cam çölünde açtığımız yer vardı diyordum. Herkes beslemiş miyiz? Ne yapmışsın? Ne vermişsin sen? Neyse seni de besleyeceğiz. Evet, havuçları toplayalım. Havuçlar gelin. Heh, tamam. Mutlusunuz. Onlar da açlıktan ölmüş. Bunlar zaten sinirli. Bunlar mutlu. Bunlar sinirli. Mutlu olun. Şimdi şöyle gidelim. Koş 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 koş. Güzel can. Oo, gidin bakalım. Polisiz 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 bu. Hemen yedik. Buranın rostrosu yok. Rostro getireyim buraya. Kaç tane alsam da bilmiyorum ki. Oha! Yuh yuh. Buradan ben birazcık bırakalım. Mutlu mutlu yaşıyorlar. İki tane rostro koyayım, olsun bitsin. İki tane, hatta eksi 3. Yer misin? Yemeyeyim. Evet. Çünkü bu fruit. Sadece fruit. Bam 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 yaptım ve param 18.000 çok az. Yeni gelenler var aramızda. Gold Syrup. Aa! 90 binde şöyle bir şey artık şey açılacak galiba. Altın potu topladığımız yer. Böyle şey yapıyoruz ya.
Mor kutular var. Sonra biz de onları açıyoruz. Bu güncellemeyi yapmalıyım. 100 tankım var. İyi ki. Olmasaydı şimdi bayatlamıştık. Polis, polis. Şimdi bunları hemen dağıtıyorum. Havuçlar geldi. Havuçlar geldi size de. Yay! Çıldırın slime'lar. Hiç kimse aç kalmayacak. Aşağıdakileri vereceğim bunları da. Silver'lar, silver havuçları veriyorum. Hemen. Silver havuçları alın. Aldınız mı? Doydunuz mu? Silver havuç. Evet. Silver havuçları verdik. Açlıktan ölüyorum. Bunu da yemek istiyorum. Apotex gibi konuşuyorum. Neden Apotex gibi konuşuyorum? Apotex ama video atmıyor. Çünkü onun videolarını çok seviyorum. Ve hala izliyorum. Siz Apotex'in kanalına abone olun. Adamı sevindirin ki o bir daha videoya başlasın. Sonra biz de eğlenelim. Şöhret. Bunlar çok para kazandırıyor. 1000 tane yapmışlar. Neden bağırdım biliyor musunuz? Çünkü slime'lar çok plort yaptı diye. Buraya bal Apotex'in ikisini yapacağım ben. Buraya ikili hydrop'um var benim. Apotex'te bundan yok. Neden? Buraya da kuantum. Kuantum kristal. Onları da koyacağım. Volisiz, volisiz. Ogden Ortiz'in görevini yapıp alın bakalım. Ne, ne. Alın. Al. Al bakalım, alın slime'lar. Evet. 46 tane var. Sekti. Tam şimdi gizli gizli dervişleri izliyoruz. Dervişler bizim sesimizi duymasın. Volisiz, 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 volisiz. Dervişler çıldırmıyor. Şimdi üzerlerin... Oha, oraya Prickle Pear göndermişler. Yemek verince çıldırmayın, çıldırmayın. Tamam, tamam. Al, açıklayabilirim. Açıklayabilirim. Dervişler. Siz çok çılgınsınız ha. Ya bak Prickle Pear'ımı. Allah senin belanı. Herkesi kasırgaya yöneltiyor.
Kasırga çıkarmak istiyorlar. Ben size en sevdiğiniz yemekten veriyorum. Buraya zarar vermeyin. Etrafa da zarar vermeyin. Ben şuradan bir tane derviş alayım. Yeni bölgede Saber ve dervişi melek yapacağım. Ne yapıyorsunuz? Çıldırıyorlar. Yer altına hoş geldin. Nasıl düştün? Kasırga çıkarmayın. Hayır hayır hayır. Kasırga olmaz. Çabuk al, çabuk al, çabuk al, çabuk al. Aldım hepsini. Gidiyorum şimdi. Rostromu burada bırakmış. Şu civciv var mı civciv? Aa, civciv. Civciv istiyorum. Tavuklar bundan yemez. Civciv. Civciv var mı? Hey. Git. Silver ver. Silver avuç. Heh. Başka var mı silver avuç? Al al al. Ama yemiyorlar çünkü çok zor. Neden? Çünkü çok hızlı besleniyorlar onlar. Onlar benim özel slime'larım. Evet. Şelaleden akabilir miyim? Şelalenin üzerine. Evet, şelale. Şelaleden kayıyorum ve çok eğlenceliydi. Ben başka bir derviş istiyorum. Ver bana dervişimi. Derviş plus. Buraya mint mango koymuş. Bal istiyorum ben. Oil donate'im de var. Mozaikleri gidip satacağım şimdi. Gidiyorum. Ve sonra cam çölünü incelemeye gideceğim. Oo, en yüksek şimdi kim? Bakıyorum hemen, göz gezdiriyorum. Ben de olanlarda. Oo, derviş 91. Elde etmem gereken bir. Birincisi derviş, ikincisi hunter, üçüncüsü de kristal. Tamam. Bu saydıklarımın hepsi çok güzel para veriyor ve balda 31. Pembe de 14. Bu yeni başlayanlar için çok iyi. %100 olmuş. %100 oldu, %100, %100, %100. Hiç %100 olmuyor. Aramızda ne konuşuyorsunuz? Alın, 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 alın! Olmuyor. Hiçbiri konuşmuyor. Fener açıyor. Neyse. Şimdi ışınlayınca Jumbo diye atlıyorum.
<laughs> Burada Stony herkes var. İkinci Tangle bölgesi ve burada Küberi yetişiyor. İkinci Tangle bölgesinde ama hiç Tangle yok. Çıktım. Şimdi buradan gidiyorum. Cam çölünün hiçbir yerini daha keşfetmedim. Aha. Burada bir yer var. Mor kutu da hiç yok. Burada mor kutu var mı? Hayır, yok. Hayır, çok riskli. Çok riskliydi. Gidiyorum. Burası çok korkutucu. Bu yoldan bir daha gitmeyeceğim. Benim için çok korkutucu. Sizin için tabii değil. Çünkü slime'ları oynamıyorsunuz ama bazılarınız oynuyor. Abone olanları, like atanların profil fotoğrafı inşallah böyle parlar. Benim saber'larıma yem olacaksınız artık ya. Ya da tavuk toplayacağım. Tavuklar, civcivler. Bize büyük civcivleri bırak. Önünde şey olurlar. Tebilerle saber'ları birleştirsem ne olur? Zıkkım. Evet. Uy. Şimdi uy. Uy. Ölmedi. Neyse git. Tavuk yok mu hiç? Tavuklar. Bazen böyle şeyleri bağırmanız gerekir. Ama Gilded Ginger'ı... Acaba orada Gilded Ginger var mıdır? Var mı? Ne? Mor bir tane pod buldum. Böyle gizemli bir yerde iyi şey benden. Master Drill. Master Drill verdi. Ah. Tamam, gidiyorum. Burası korkutmaya başladı beni. Hop. Yetiş, yetiş. Slime'larıma yem götürmem gerekli. Yetiş o yüzden. Hayır ve geldim. Evet. Bu büyük bir başarı. Çünkü %1'iniz bunu yapabilir. Duydun mu? Yanlış. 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 Tavuk ve civciv civciv git. Ölüyor mu? Öldü mü?
Seni fırlattım. Ölmemiş ama şimdi öleceksin. Ölmüyor. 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 Aa, oradaki ne? Bak su attığım yer. Gitmedi. Git. Şu pembiş yer. Gördünüz mü? Bak tam şurada. Tavuk attım. Tam tavuğum gel. Hayır, o uzak diyarlara gitti ve sonsuza dek yok oldu. Onu çok severdim. Daha yeni tanışmıştık. Daha yepyeni bir dünyaydı. Ama hepsi suya düştü. Ama bunları beslemek daha iyi. Benim slime'ım yok oldu gözümün önünde. Gerçekten bu çok moral bozucu. O Ben Ortiz arayacak. Bunları yapayım mı? O zaman bana gerekli. Ama yapmayacağım. Sonraki bir videoda yapacağım. Ve bu Tangle Gordon'un üzerinde. Ve bu Tangle Gordon'un üzerinde. Videomuzun sonuna geldik ve bye.